Herkese selamünaleyküm, herkese merhabalar. Arkadaşlar Planet 5 ile beraberiz. Yaz sezonunu açtık ve ne yapıyoruz? Bu seferliğine yağ değişimi yapmam gerekiyordu. Yağ değişimi için motoru ufakça hemen kaldırıyoruz arkadaşlar. Çok basit olduğu için zaten biliyorsunuzdur. Bu tip motorlarda arkadaşlar hani herhangi bir yağ filtresi vesaire bir şey olmadığı için sadece kapakları açıyorsunuz, yağı boşaltıyorsunuz, yeni yağı koyuyorsunuz. Arkadaşlar Planet 5'i yağ değişimini yaparken bir tane düz tornavidaya ihtiyacınız var. Şuradan şöyle basıyorsunuz, açıyorsunuz. Bir de altta karteri var. Ben şöyle bidonunu falan hazırladım. Şeyin yağını da değiştirdik. Araçlarla uğraşıyoruz. Şurada o karter tapasında 22 numara anahtar tutar arkadaşlar. Yıldızla tutmaya gayret edin. Yıldız anahtar vida başlarını bozmaması, yani bozmamaya önler. Şöyle 22 numara anahtarla tutuyorsunuz. Karter tapasını açıyorsunuz. Burayı açıyorsunuz. Şöyle yeni yağ koyuyorsunuz. Bazı arkadaşlar, bazı modellerde onu belirtelim. Yani her planette yağ dolum yeri burada değil arkadaşlar. Şurada bir kapak olur. HH kapağı. Onun altında motoru biraz yan yatırırsınız. Arkadaşlar yeni yağ buradan koyarsınız. Alttan akıtırsınız. Ona da dikkat edin. Akla takılan bir şey olursa cevaplandırma şeyi unutuyorduk. Arkadaşlar 1 litre yağ alır. Bunun içindeki 20-50 yağ, üstünde yazana bakmayın arkadaşlar. Bidona doldurdum hani 1 litre olduğunu bilmek amacıyla. Bu şekilde yeni yağını döküyoruz. Motorumuza marşı vuruyoruz arkadaşlar.